Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir örnekle karşınızdayım. Bu örnekle arkadaşlar yelekli ceket örebilirsiniz çocuklarınıza. Çok güzel bir örnek arkadaşlar. Ve bunu yün olarak da bebe yünü kullanırsanız çok güzel duruyor. Ve her örnek için dörder ilmek atacaksınız. Yani 4, 4, 4 diye gidiyor. Ve kenardan birer tane de kenar ilmeği ataraktan 4, 4 artı 2 olarak ilmek atacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir yakından da göstereyim örneğimi. Şimdi ben size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi örneğimize geçelim arkadaşlar. Şimdi örneğimize geçtik arkadaşlar. Ben ipim biraz ince olduğu için 3 numara şişle örüyorum. Tunus işi şişimizle örüyoruz ipimizi. Şimdi ben 3 örneklik ilmek atacağım. 3 örneklik 12 tane yapıyor. 2 tane de kenar ilmeğimizle 14 tane arkadaşlar. 4 5 14 ilmek. Şimdi şuraya batarak şu şekilde şişimizin üzerine ilmeklerimizi alıyoruz. Şu orta kısımlarına batarak İlmeklerimizi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane. Şimdi bunları topluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde birer tane birer tane topluyoruz. Aynı bu işlemi 4 sıra yapacağız. Ondan sonra da renkli ipimize örneğimizi koyacağız. Aynı şekilde şuradan alaraktan şöyle ön kısmından tekrar şişimizin üstüne alıyoruz iplerimizi. Kenar ilmeğimizi de şu şekilde alarak şimdi tekrardan bunları topluyoruz arkadaşlar.
Tekrardan top yapıyoruz. İlmeklerimizi alıyoruz. Bunu bu şekilde 4 sıra yapıyoruz arkadaşlar. 4 sıradan sonra renkli ipimize geçeceğiz. Ben bu 4 sıramızı yaptıktan sonra geliyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle 4 sıramızı tamamladım. Arkadaşlar ben 4 sıra ördüm şu şekilde. Renkli ipime de bağladım. Şimdi ilk kenar ilmeğimizi örüyoruz. 1 2 3. Kenar ilmeğimizden hariç şunu birinci ilmeğimizin tam şu kısmına şu şekilde batıyoruz. Şu şekilde ilmeğim takıldı. Tekrardan batıyorum. Şu şekilde. Ondan sonraki ikinci sıraya, şuraya şöyle göstereyim. Şu kısma ikinci ilmeğimizi ikinci sıraya, üçüncü ilmeğimizi de üçüncü sıraya tam şu kısma batıyoruz. Şu şekilde 3 tane ilmeğimizi alıyoruz. Kenarki ilmeğimizi de bir tane örüp içinden geçiriyoruz. Şu şekilde. Kenarda 4 tane ilmeğimiz oluyor. Tekrar 3 tane örüyoruz. 2 3. Şu birinci ilmeğimizin şu kısmına battık. İkinci ilmeğimizi şu kısma battık. Üçüncü ilmeğimizi de şu kısma. Tekrar bir tane örüyoruz. İlmeklerimizi topluyoruz. Şu şekilde. Tekrar 3 tane örelim. Birinci ilmeğimizin şu kısmına batıyoruz. İkinciyi ikinci sıraya, üçüncüyü üçüncü sıraya. Tekrar bir tane örelim ve şu topluyoruz.
Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları toplayalım. Hepsini tekrardan birer tane şeklinde topluyoruz. Bundan sonra tekrar 4 sıra beyaz öreceğimiz için renkli ipimizi bırakıyoruz. Kenar ilmeğimizi beyaz ipimize çıkıyoruz. Şu şekilde. Tekrardan 4 sıra beyaz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizden alıyoruz şu şekilde. Bunları toplayalım. Bu şekilde arkadaşlar. Örneğimiz şu şekilde. Şimdi tekrar 4 sıra beyazımızı örelim. Ben örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 4 sıra beyazımı ördüm. Tekrar mavi ipimizi taktım. 3 tanemizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizle birlikte. Şimdi şuraya tekrar aynı kısma batıyoruz. Şuraya. İkinci kısma batıyoruz. Ve üçüncü kısma. İlmeğimizi alıyoruz. Ve toplayalım. Şu şekilde. Tekrar 3 tane örelim. 1, 2, 3. Tekrar şu kısma batıyoruz. İkincinin ikinci sırasına. Üçüncünün ikinci sırasına. Üçüncünün üçüncü sırasına.
Ve ilmeğimizi alıyoruz. Yandakini örüp üçünü bir topluyoruz. Şu şekilde. Tekrar 3 tane ikincinin ikinci sırasına, ikinci sıraya ve son sıraya. Üçünü bir toplayalım. Şu şekilde. Şimdi hepsini toplayalım. Tek tek birer tane topluyoruz. Tekrar beyazı geçeceğimiz için kenar ilmeğimizi beyazla yapıyoruz. Örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin. Tekrar bunun üstüne 4 sıra beyaz örerek tekrar renkli ipimizle devam ediyoruz. Şu şekilde göstereyim örneğimizi. Örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi